Evet, merhabalar arkadaşlar. Selam olsun. YouTube aileme, takipçilerime, can dostlarıma selam olsun. Ben ne yapacağım? Çok kolay bir kış yemeği yapacağım. Ispanaklı bulgur pilavı bilen var mı bilmiyorum. Biz çok severiz, çok da severek yaparız, yeriz. Bugün de dedim bunu hazırlayayım dedim. Bir baş soğanı soydum, doğradım. Göstermedim arkadaşlar. Çünkü soğuk, çok da soğukta beklemek istemedim. Ondan sonra da şeyde dünden hazırlamıştım. Ispanağı da arkadaşlar bu üç bağ ne kadar geliyorsa biraz yaprağında böldüm. Börek yaparım olur tava saç böreği diye. Ondan sonra böyle soğanımız kavrulsun arkadaşlar. Evet, bir de tarhana çorbası yaptım. Bunu daha önce yapmıştım. Evet arkadaşlar, misler gibi oldu. Bol sarımsaklı, paça gibi paça gibi bin derde deva arkadaşlar. Her şey bana ait. Tarhanamı biliyorsunuz, videoları da var. İzlemek isteyen varsa baksın. Eleştiriye de açayım, rencide etmede. Ama kendi bildiğimizle, öğrendiğimizle bir mis gibi tarhana çorbasını yaptık, hazırladık arkadaşlar. Kısmet olup da yiyenlere afiyet şifa olsun diyoruz burada. Şimdi bir baş soğanımızı kavurduk arkadaşlar. Bunu da ben sirkeli suda beklettim. Bol bol yıkadım, doğradım, hazırladım. Ta dünden hazır ıspanak yapraklarım. Ondan sonra dün yapmadım, yemeğim var diye. Dün yapsaydım çekim yapmayacaktım. Sonra da bu da pul biber, toz biber ve tuzum var. Başka da karabiber de atılıyor da şu an karabiberim yok arkadaşlar. Her gitmeye markete gidek aklımda gelince bunu orada unutuyorum, eve gelince aklıma geliyor. Karabiber de bu kışın vazgeçilmezi. Sarımsak, karabiber, acı, biz çok tüketiriz acıyı. Evet, ondan da inşallah bir daha gidişimde unutmam da alırım. Evet, şöyle bir güzel bir şey olsun. Soğanlar bir kendine gelsin. Çünkü pilav çabuk pişer. Soğanın iyice pişmesi, pembeleşmesi lazım. Ondan sonra şimdilik Evet arkadaşlar, bulgurumu da yıkadım. 2 su bardağı kadar da bulgur yıkadım. Soğanım pişene kadar da güzel suyunu sıksın. Bir güzel bulguru da kavuracağım arkadaşlar. Ondan sonra azar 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 daha yeşilliklerini kata kata kavuru kavuru pişireceğim. Öyle. Ondan sonra soğanımız iyice pişsin. Bulgurunu ataka baharatlarını da atacağım. Öyle bir güzel alt üst kavurduktan sonra da yeşilliklerini atacağım. Çok çok az, yok denecek kadar az. Evet arkadaşlar, daha soğanımız kavruluyor. Bu dışarıda gelme soğan mı? Nasıl yerli malı değil, yerli malı soğanı olsaydı acı olurdu. Hem de çabuk soteleniyordu. Bunlar kavur kavur sanki et kavurmuş gibi kendinde geçiyor. Daha da bir sertliği var. Bizim her şeyimiz bizim özel ve güzel. Dışarıda gelenleri tam tahmin edemiyoruz ama öyle zannediyorum. İyikine de ülkemizde her şeyimiz var. Niye bunu getirip de satıyorlar anlamıyorum. Neyse. Ay. Allah ekip de biçip de satamayanlara binlerce yardımcısı olsun insanlarımız. Emek zor iş. Emek, emek her şeydir. Emek duadır, rızktır, kısmettir. Allah'ım kimsenin de ektiği yerinde kalmasın. Karına, mutlu mesut kazançlarını ceplerine koysunlar. Bak nereden nereye arkadaşlar. İyice bir soğusun bu. Evet arkadaşlar, soğanımız biraz iyice kavruldu. Bir iki dakika daha kavrulsun. Ondan sonra baharatlarıyla bulgurunu da bir şöyle yağda kavuralım. Evet, bu tereyağı da katılıyor. Pişerse güzel olur arkadaşlar. Benim tereyağım olmadığı için normal sıvı yağına yapıyorum pilavımı. Hem de güzel olur. Kıvamını bildikten sonra her türlü her şey kısmet arkadaşlar. Buradaki şeyler, marketlerdeki tereyağları ben çok güvenemiyorum. Hem pahalı hem de nerede geldiği ne olduğu belirsiz. Öyle yani köy tereyağını falan da çevrede bildiğimiz gördüğümüz olmadığı için bir şey alamıyoruz onlarda da. Evet arkadaşlar. Evet.
Şey attım. Bir yemek kaşığı pul biber, bir yemek kaşığı toz biber, bir tatlı kaşığı da tuz arkadaşlar. Tuz ihtiyaç duyulursa tekrar atılır arkadaşlar. Evet, bunları böyle bir alt üst yapayım arkadaşlar. Güzelce bir kavrulsun. Bulgurun yağına buluşsun, baharatına buluşsun, kendine bir gelsin. Ondan sonra da ıspanaklar zaten ısısı gördü mü suyunu bırakacak. Hemen hemen kendi suyuna pişer demek. Çok az bir çay bardağı kadar belki sıcak su ilave ederim arkadaşlar. Ben bu pilavın tane tanesini severim. Lapa pilavı sevmem. Pişincik nasıl pişireceğiz göreceksiniz arkadaşlar. Ben biraz daha atayım. Onu bir karıştırayım. Alt üst edeyim yavaş yavaş. Azaldıkça karıştıracağız arkadaşlar. Çok ufak doğramıyoruz arkadaşlar. Bu aslında elle doğranırsa daha faydalıdır ıspanak yeşillikler. O alışkanlığımız da yok. İlla kibar görünsün diye de bıçak değdiriyoruz. Bilenler, uzmanlarımız da diyor ki yeşilliğe bıçak değmezse vitamini gidiyor. Elinizle yapın diyorlar. Salatayı bile elinizle doğrayın, kırın diyorlar. Ama biz ne yapıyoruz? En keskin bıçağımızı elimize alıyoruz. Cart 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 doğruyu veriyoruz. Evet arkadaşlar, bu biraz böyle azalsın. Azalsın. Ondan sonra da öbürü. Evet arkadaşlar, solmaya başladı. Bulgurumuz kavrulduktan sonra otları biraz biraz atıyoruz, yeşillikleri. Bu pilava salça katan da var ama ben sevmiyorum bu salça tadını burada. Sadece renk olarak pul biber, yaprak biber yani ve toz biber atıyoruz. Şimdi kalan şeyimizi de atalım, yaprağımızı da. Ay, misler gibi.
Ispanağı, pırasayı ben çok severim arkadaşlar kışın. Bunun kavurması da güzel olur. Pilavı da güzel olur. Arkadaşlar ocağım temiz. İki yaprak düştü. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Hepsini attım. Kavruluyor yavaş yavaş. Daha bu bulgura az bile gelir. Çok çabuk solduğu için. Ben ıspanakları ne yapıyorum arkadaşlar? Alıyorum, yıkıyorum. O küçük şeyler, ıspanaklar oluyor. Bebe ıspanaklar. Öyle olursa yıkıyorum. Gene kökünü ayrı, yaprağını ayrı paketliyorum. Dolaba atıyorum. Hiçbir şeycikler olmuyor arkadaşlar. İster börek yapın, ister böyle şey yapın. Pilavını yapın. Çorbası dahi oluyor arkadaşlar. Ispanak her yere yakışan bir yemektir. Kıymayla kavurması da güzel oluyor. Soğanla kavurması da güzel oluyor. Peynir lorla karıştırıp çiğden börek yapması da güzel oluyor. Her türlü her yere yakışıyor maşallah. Şimdi de hazırladığımız bir bardak böyle normal bir bardakla sıcak suyumuzu da gezdiriyoruz. Zaten ıspanak kendi suyunu da bırakıyor arkadaşlar. Bunu soğanı kavurup da bulgurunu kavurduktan sonra yaprağını atıyorsun azar azar, kısıyorsun şeyin altını ocağın. Öyle har ateşte pişmez pilav, normal pilav bile kaynamaya yüz tuttuğu zaman altı kısık kısık ateşte pişmesi lazım. Öyle de çok lezzetli olur. Biraz da tuz atayım ben, sanki tuzu az gibime geldi. Arkadaşlar daha ben de yarın dişçiye gideceğim. Dualarınızı eksik etmeyin.
Diş randevum var. Diş çektirdim de. Evet, biliyorsunuz. Ondan sonra da kalan dişlerimi de çarka verdiler. Kalıbını aldılar. Ondan sonra yarın da pravosu olacakmış. Ondan sonra da ne zaman takarlar bilmiyorum. Dişlerimi yaptırıyorum. Ondan da çok video çekemiyorum. Konuşma zorluğum oluyor. Kusura bakmayın. Benim sizde hiçbir sakladığım bir rahatsızlıklarım yok. Her şey biz neysek onu yansıtıyorum ben. İnşallah dişimi yaptırmada öncesi sonrası yaparım. Arkadaşlar bizim yaşımızda bizde daha genç olanlar bile diş sorunu çekiyor. Normal bizim bu yaşta diş sorunu çekmemiz. İnşallah yaptırdığımız dişte memnun oluruz. Evet, dişimi çeken doktor da çok hanım hanımcık bir bayan doktordu. Dişimin ölçüsünü alan da bir bey. Evet, çok tatlı, sohbet ede ede. Yani önce de doktoru, polisi gördüğümüz zaman bir tedirgin oluyorduk. Şimdi insanlarımız öyle değil, bir yakınlık gösteriyor hastalarına. O da insanı rahatlatıyor. Öyle inşallah mutlu olurum. Ama unutmayın arkadaşlar, söz veriyorum. Öncesi sonrası Allah'tan bir şey olmazsa yaparım video. Dişsiz halimi de görün, dişli halimi de görün. Zaten daha önce dişim çıktığı zaman da söylemiştim, kırılmıştı bir tanesi. Öyle öyle sorunlar yaşadık. Pandemi dolayısıyla doktora gidemedik. Her acımızı evde katlandık, çektik. Allah'ım bundan sonra da göstermesin öyle eve tıkılmalar. Şimdi pilavımız kısık ateş pişiyor arkadaşlar. Serviste görüşürüz. Evet arkadaşlar, unutmadan bu bardak iki bardak su koydum. Bir dedim ama bulgur çokmuş. Baktım ki çok diri kalacak. Çok lapa da olmasın, diri de olmasın. Ortalama bir pilav. Evet arkadaşlar. Suyumu da kattım. İkinci bardak suyumu. Pişsin kısık ateş. Ben de hazır. Evet arkadaşlar, pilavımız pişti. Çok bir 2-3 dakika daha pişsin. Servise alalım. Ondan sonra da dinlenmeye bırakalım. Bir pilav bir yarım saat ağzı kapaklı dinlenirse oh mis gibi olur. Evet arkadaşlar, pilavımız pişti böyle. Turpuna, rokayına, turşuyla yenecek arkadaşlar. Oh mis gibi. Biraz da dinlensin. Soframızı da açarız. Sofra daha erken gelenimiz yok. Hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar. Beğeniyi unutmayın. Siz kusurumuz olduysa affola.
Bildiğimizi de bilmeyenlere göstermek amaçlı bu maddiyatı olmayan bir güzel nefis bir yemek. Hoşçakalın. Görüşmek üzere canlar.